Evet, 2026 asgari ücret görüşmeleri içinde geri sayım başladı. Sevgili izleyiciler, yarın başlayacak demiştik. Gazetelerde yine bu konuyla ilgili detayları aktarmaya çalışmış. Şimdi komisyon yeni ücret çerçevesini belirlemek üzere 12 Aralık Cuma günü, yani yarın saat 14'te toplanacak ve sürecin ilk adımı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda atılacak. İzleyelim.
Milyonlarca çalışanın gözü komisyon masasına çevrildi. Zam pazarlığı için heyecan zirveye çıktı. Asgari ücrette belirleyici süreç başlıyor. Yeni yılda geçerli olacak asgari ücret için sürecin ilk resmi adımı 12 Aralık Cuma günü atılacak. Komisyon üyeleri saat 14'te masaya oturacak. Toplantı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda gerçekleşecek.
Çalışanlarımızı enflasyona karşı koruma ve onlar için kalıcı refah sağlama prensibimizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz.
Bakanlık toplantıya komisyonda işçi kesimini temsil eden Türk İş'le, işveren kesimini temsil eden Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nu davet etti. Ancak Türk İş'in masada yer alıp almayacağı henüz belli değil. Ayrıca görüşmelerin komisyonun güncellenen üye yapısıyla yürütülmesi bekleniyor. Yaklaşık 7 milyon çalışanı ilgilendiren asgari ücret görüşmeleri Aralık ayı boyunca devam edecek. Yeni üye yapısının belirlenmesiyle komisyonun izleyeceği takvim de netleşecek. Mevcut net asgari ücret 22.104 lira, brüt tutar 26.005 lira 50 kuruşa, işveren için toplam maliyetse 30.621 lira 48 kuruşa ulaşıyor. 2026 yılı için geçerli olacak yeni ücret için de hesaplamalar yapılmaya başlandı. %20'lik artışla net ücret 26.584 liraya ulaşıyor. OVP hesaplamalarına göre rakam 28.400 lira seviyesinde öngörülüyor. %30 zam seçeneğinde ise net asgari ücret 28.700 liraya çıkıyor.